Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, nasıl yapılır ikinci videosunu çekiyorum. E, bugün sizlere e, mod kurmayı, e, mod kurmayı, texture pack kurmayı ve map kurmayı göstereceğim. E, ve de skin ekleyeceğiz Minecraft'ta. Skin eklemeyi göstereceğim size. E, ilk olarak o öncelikle o, ilk öncelikle Allah belanı konuşamadım. Öncelikle e, e, Minecraft'ta Forge olması gerekiyor arkadaşlar. Birinci videomu izlerseniz e, Forge nasıl kurulur görebilirsiniz. İlk onu izlemenizi tercih ederim. Sonra bunu izlerseniz modu daha rahat kurarsınız arkadaşlar. Şimdi internete girip e, hangi sürüme mod indirecekseniz böyle yazıyorsunuz. Minecraft Minecraft yani bir altı dört. Ben bir altı dört indireceğim. Siz hangi sürüme kuracaksanız modlu mo, for şey modu evet e, o sürümü yazın. bir altı dört mod arkadaşlar. Sonra e, en üstte çıkan siteye girebilirsiniz. Evet. Şimdi mesela burada Minecraft e, Furniture mod var. Evet arkadaşlar. Şu an bir sekiz dokuz yazıyor ve bir yedi on yazıyor ama ben e, bunu indirmeyeceğim zaten. Bu yüzden e, indirmeyeceğim için şey yapmayacağım arkadaşlar. E, sadece indirme nasıl indireceğini göstereceğim. Zaten, zaten linkler var arkadaşlar burada. Mesela bir altı dört indirecektim ben. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Ve karşıma e, böyle bir şey gelecek. Bekleyin. Karşınıza böyle bir şey gelecek ve e, beşten geriye sayacak. üç, iki, bir ve indirmeye başlayacak arkadaşlar. E, pardon. Şu download butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. E, bende e, modlar olduğu için e, size mod arkadaşlar e, şu şekilde gelecek. Bir dakika, şunu da göstereyim. Gerizekalı gerizekalı reklamlar çıkıyor arkadaşlar. E, download butonuna tıkladığınızda size böyle bir şey gelecek arkadaşlar. WinRAR gelecek. Bilgisayarınızda WinRAR olmazsa e, üzgünüm ama modları kuramazsınız. WinRAR'ın indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi kapatalım, ben size ben modlar o mod bende var ama ben size yine de göstereyim arkadaşlar. Şimdi modu kurmak için ilk önce klasöre çıkartıyorsunuz arkadaşlar WinRAR'la ve e, çıkardıktan sonra bunu artık silebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bu mod e, bende de var. Şu Minecraft yedek dosyasında Forge'lar diye bir dosya açtım. bir altı dört mods. E, gördüğünüz gibi bu mod bende de var arkadaşlar. Bu yüzden bunları sileceğim. Sil. Şimdi arkadaşlar, Windows e, butonuna tıklayarak e, buraya ben çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdım, çalıştır. Yazıp tıklıyoruz arkadaşlar. Ve yüzde işareti appdata yüzde işareti yazıp tamama tıklıyoruz arkadaşlar. Nokta Minecraft'a giriyoruz burada. Burada mods klasörü var arkadaşlar. Bu e, klasöre çıkardığımız modları e, kopyalayıp veya kesip buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi ben kopyalıyorum. E, on iki megabayt. yedi mod on iki megabayt. Bence fazla değil arkadaşlar. Kapatabiliriz bunu. Biraz yavaş arkadaşlar video çektiğimden dolayı. Onun için özür diliyorum. Haydi dol. Dol da hızlı işte hızlı bitirelim işimizi. Şimdi arkadaşlar, mod klasörüne modları attıktan sonra e, bilgisayarınızda Forge kuruluysa modlarımız kurulu demektir. Minecraft'a girip e, bunları kontrol etmeyi unutmayalım. Şimdi bakalım kurulmuş mu modlarımız. Mesela bende şu an e, o indirdiğimiz mod vardı arkadaşlar. E, ilk önce buradan Forge'u seçiyoruz çünkü geçenkinde Optifine seçmiş kuruluydu. O yüzden o kalmış. Şimdi buradan Play'e basıyoruz arkadaşlar. Ve oyuna giriş yapıyoruz. Ee, arkadaşlar bazı modlar hata verebiliyor ve e, e, Forge'a bir daha giremeyebiliyorsunuz ama o modu silerseniz e, düzelir arkadaşlar. Buradan size söyleyeyim. E, e, Forge'u kurarken e, Scala Library ve Scala Compiler hatası alanlar varmış. O hatayı düzeltmenin yollarını da size göstereceğim arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ee, onu göstereceğim size nasıl yapılır üç videosunda Minecraft e, Scala hatası diye çözümünü paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar açılmasını bekliyorum. Yanıt vermiyor diyor. Çünkü daha modları yeni koydum içine. Önceden oynuyordum ama sildiğim için ilk defa atıyormuşum gibi gözüküyor modları. Arkadaşlar yanıt vermiyor diyebilir. Siz bekleyin, bir en fazla beş dakika beklersiniz. Bekleyin arkadaşlar. Ee, o gelecek geri.
Bekliyoruz. Ben e, e, heh. Gördüğünüz gibi burada sekiz mod loaded, sekiz mod aktif yazıyor. Burada normalde üç mod loaded yazması gerekiyor arkadaşlar. Demek ki modlarımız olmuş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar modlarımıza. Ters Turnike Alp girip bakabiliriz mesela. Dünya yükleniyor. Evet arkadaşlar, girdik. Girmedik daha, pardon, giriyoruz. Evet. Şimdi girdik arkadaşlar. Şimdi en son e, Game Mode biri almıştım. Game Mode sıfırı alalım tekrar. Şimdi ay sıfıra diyorum ya, biri alalım. Şimdi bunları atalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi modlarımız geldi arkadaşlar. Ee, eşya modu, eşya modu arkadaşlar. E, kamp modu, bu da eşya modu arkadaşlar. İki tane eşya modum var. Bu da mod. Ee, bu videonun altında bu modların linkini bulamayacaksınız arkadaşlar. Bunların linkini koymayacağım. Çünkü mod tanıtımı ikinci bölüm çekeceğim. Ee, bu yüzden o, onun altında bulabilirsiniz. Ona bakmayı unutmayın. Ee, evet arkadaşlar, modlarımız olmuş gördüğünüz gibi. Siz de gördüğünüz üzere. Şimdi çıkabiliriz. Ee, şimdi sizlere e, oyundan çıkalım. Ee, map kurmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bende map yok arkadaşlar. Bu yüzden size map ben de indireceğim. Mesela benim sevdiğim e, maplerden Fortress City. City map indir diyelim. Evet, mesela burada varmış. Planet Minecraft. Bu e, dünyanın map'in e, linkini aşağıda bulabilirsiniz her zamanki gibi. Ben zaten her girdiğim sitenin linkini veriyorum aşağıda arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. <sighs> Şimdi evet arkadaşlar. Yalnız inmeye başlamadı ama in hadi. Tekrar yenileyelim bakalım sayfayı. Yenilemiyor da piç. Hadi yenile oğlum. Heh, geldik arkadaşlar buraya. Ee, karşınıza böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Ben sayfayı yeniledikten sonra geldi. Burada ben robot değilim diye bir şey çıkıyor. Buna işaretliyorsunuz arkadaşlar.
Ve burada çimen içeren tüm resimleri işaret resimleri seçin diyor. Seçelim arkadaşlar. Bu da içeriyor, bu da içeriyor, bu da içeriyor. Değil mi arkadaşlar? Doğrula diyelim. Ve tamam. Sonra Authorize Download'a tıklıyorsunuz. Ve karşınıza indirme butonu geliyor. Download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve inmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, e, ben inince videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, e, map'imiz indi. Bu yüzden e, şimdi e, karşıdan yüklemelere geliyoruz. Fortress City klasöre çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz. Hadi çık. Şimdi çıktı arkadaşlar. Fortress City'yi buraya giriyoruz. Şimdi Fortress City kesiyoruz arkadaşlar. Şuraya masa üstüne alalım ve burayı kapatalım arkadaşlar. Şimdi tekrar e, çalıştır yazıp e, yüzde appdata yüzde nokta Minecraft ve saves'e geliyoruz arkadaşlar. Buraya Fortress City'yi atıyoruz. E, benim e, önceden yedeklediğim haritalar vardı. Alp bir altı iki, Alp bir altı dört, Alp bir altı yedi, bir yedi iki arkadaşlar. E, sildiğim için bunları bıraktım. E, yedekledim. E, şimdi onları da attık. Bakalım dört haritamızda oldu mu? Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Bakalım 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 olmuş mu? Bakalım olmuş mu arkadaşlar? Evet. Forge bir altı dört Forge arkadaşlar var. Şu an Forge'umuz ve mod, modumuz kurulu. Bakalım map'imizde kuruldu mu? Hah. Map'lerimiz kuruldu muhtemelen. Yani bana ben kurulduğuna inanıyorum. Arkadaşlar e, modları modu indirdiğim siteyi, e, map'i, map'i indirdiğim siteyi ve biraz sonra indireceğim Texture Pack'in indirdiğim yerin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Skin baktığım yerinde aşağıda linkini bulabilirsiniz. Çünkü skin de bakacağız bu videoda. Minecraft'ta skin eklemi göstereceğim. Haydi. Haydi. Heh. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, geldi arkadaşlar. E, map'lerimiz. E, şimdi e, Alp bir altı dörde giriş yapıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika. Hı, şuradaymış. Korktum bir an, benim bu map'te evim vardı. Ee, gör, gördüğünüz gibi ilk bölümlerde e, ev turu yapmıştık. İşte o ev, bu ev. Arkadaşlar ev turu e, ikinci bölümde gelecek. Onu söyleyeyim. İkinci bölümde gelecek ev turu. Ee, şimdi gördüğünüz gibi map'imiz yüklendi arkadaşlar. Map yüklemek böyle. Şimdi arkadaşlar e, kapatıyoruz. Zaten oyun sesi de kısık değilmiş. Ee, şimdi sizlere e, Texture Pack kurmayı öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce buraya Google'a girip buraya açıl adı Minecraft Texture Pack yazıyorsunuz. Ve e, en üstte çıkana değil, e, onun bir altında çıkar, bir altındakine tıklıyorsunuz. Yani ben orayı tercih ederim arkadaşlar. Evet. Şimdi mesela buradan diyelim e, Kanecraft. Kanecraft'a bakmak istiyorum. Evet, Kanecraft böyle işte. Gördüğünüz gibi e, oyununuzu bu hale çeviriyormuş Kanecraft. İndirmek istiyorsanız download tuşuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, bende e, birkaç tane texture pack olduğu için e, ben şimdi indirmeyeceğim, indirmeyeceğim. E, bunu aşağı indir dursun. Şimdi arkadaşlar texture pack'iniz gelecek size bu halde. Bende şu an üç tane texture pack var. Bunları alıp yeniden çalıştır yazıp e, yüzde upload'a yüzde y nokta Minecraft ve Resource Pack'e atıyoruz arkadaşlar. Resource Pack'in içine atıyoruz bunları arkadaşlar. Ee, sonra bunu silebiliriz. Evet. Boşalt. Şimdi arkadaşlar e, bir dakika, bir de şunu sileyim arkadaşlar. Bu e, Forge kurmayla alakalı değil arkadaşlar. Siz bunu dikkate almayın. Şimdi bakalım Textures üç Textures Pack'imiz de kuruldu mu arkadaşlar? Bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi Forge'dan tekrar girebiliriz. Evet. Açılıyor arkadaşlar.
Hadi. Hadi. Haydi. Açıldı. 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 Açıldı sayılır. Hadi. Ya niye bu kadar bekletiyorsun arkadaş? Açıl işte amına koyayım ya. Açıl açıl. Aha. Açıldı. Şimdi ayarlara girip buradan e, sesi ilk kısayım. Buradan kaynak paketlerine bakıyoruz. Bakın gelmişler arkadaşlar. Ben e, Huawei kullanıyorum arkadaşlar. Bakalım, tıkladım üzerine. Şu an yanıt vermiyor ama aslında yanıt veriyor. Yüklüyor onu. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz biraz. Haydi. Ha, evet arkadaşlar. Ve e, Texture Pack'imiz kuruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuruldu. Bakalım. Mesela haydi. Yine yanıt vermiyor arkadaşlar. Çünkü oyunu silip tekrar kurduğum için ilk defa yüklemiş gibi gözüküyorum. Ha, şimdi evin içindeyim arkadaşlar şu an. Ne oluyor lan? Ha, merdiven bu. Ee, şimdi mesela e, ok böyle değildi. Yani böyleydi de böyle atmıyordu arkadaşlar. Mesela bu renk değiştirerek böyle gitmiyordu. Gördüğünüz gibi Texture Pack'imiz kuruldu. Şimdi size e, en kolay olan şeyi göstereceğim arkadaşlar. E, Minecraft'ta e, skin yapma arkadaşlar. Minecraft'ta skin ekleme. Şimdi Minecraft'tan çıkalım. Çıkalım. Ve Google'a, şuraya Google yazalım. Google. Haydi.
Haydi Google. Evet, Google'a girdik. Buraya Minecraft Skins yazıyorsunuz ve birinciye değil ikinciye giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar burada e, kaç sayfa olduğunu gösteriyor. Şu browse'a tıklıyorsunuz ilk önce. Arkadaşlar burada e, kaç sayfa olduğunu gösteriyor. bir ve otuz altı bin dört yüz altmış üç sayfa skin var bu sitede. Buradan bu sayfalar arasında istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben şu an e, şunu bir dakika arkadaşlar, e, hemen gitmem gerekiyor. Şimdi geleceğim geri, bekleyin. Geldim arkadaşlar. E, mesela ben şimdi e, şu skin'i seçiyorum mu? Yok, bunu seçmeyeyim. Bunu seçeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu skin'e girdiğimizde şu en son e, skin, şu skin yazan yeri ve Zudok, Zudok yazan yeri neyse Zudok yazan yeri kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve e, interneti kapıyoruz arkadaşlar. Sonra Minecraft'a giriyoruz. Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Evet. Açılmasını bekliyoruz. Haydi. Şimdi arkadaşlar e, siz böyle bir şey yapmayacaksınız. Sizin karşınıza direkt bu çıkacak ve kopyaladığınız şeyi arkadaşlar buraya C T R L V yaparak kopyalıyorsunuz ve play'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ve giriş yapıyorsunuz arkadaşlar oyuna. Ee, haydi. Açıl haydi. Haydi. Açıl. Haydi. Haydi açıl. Haydi. Evet. Açıldı. Arkadaşlar açıldı. Şu yanıt vermeme olayı e, videoda video ile alakalı galiba. Çünkü ben normalde oynarken e, e, Texture Pack'te oluyor ama normalde böyle yanıt vermeme gibi bir şey yapmıyor. Video, video ile alakalı herhalde, video çektiğim için.
Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. Bakın yine yanıt vermiyor diyor ama düzeliyor. Normalde böyle yapmıyor bende. Haydi. Haydi açıl. Sokacağım ya, açsana. Haydi. Haydi. Aga ne oldu? Açılsana, açıl. Durdu ya. Hadi arkadaşlar, ben açılınca sizi e, tekrar e, videoyu devam ettireceğim. Şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi e, göstermek için tekrar dünyama giriyorum. Ve ve yine yanıt vermiyor diyor. Sokacağım ya. Evet. Şu an yukarı bakıyorum. Bir dakika. Büyütelim. Kendine gel. Kendine gel dostum. Evet. Oyuna dön. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkalım. Şimdi çıktık. Kapıyı niye açmıyorum? Ben mal mıyım? Böyle bu kasmanın neden olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu sorunlardan dolayı gerçekten özür dilerim. Bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Evet arkadaşlar, ama gördüğünüz gibi skinimiz oldu. Skininiz olmazsa e, tekrar isimleri böyle kopyalayıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu videoyu e, beğendiyseniz ve yararlı olduysa e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.